Yetişsin ümmeti Muhammed'den kurtaran yok mu? Adam öldürüyorlar.
Daha önce gelmedi ki.
Bu ne gürültü, bu ne şamata?
Aman Hasan Efendi yetiş, insafsız beni dövüyor.
Ne yaptın İsmail Efendi? Havana Hanım bizim ahbabımızdır. Kan revan içinde bırakmıştır. Yazık değil mi?
Nereye takmışım?
Aman hiç insaf yok mu sende?
Gördün mü dayağı Hasan?
Ne dayı?
Olmayan dayağı canım.
Ben bir şey görmedim.
İyi ya işte yaygara yapıyor, ortada dayak falan yok.
Aman Havana Hanım, ödümü koparttın. Sesin ta arka mahalleden geliyor. Mesele nedir?
Pazarlık yaptık, anlaştık. Elbiseleri isterim vermez. Düğünden sonra gel al diyor. Ben sonra onu nereden bulacağım kuzum? Bir de insafsız dayaktan öldürecekti beni.
Bak İsmail, bu konuda Havana Hanım haklı. Elbiseleri çıkart ver.
Aman Hasan Efendi ne yapıyorsun? Bu kadar insanın içinde çıplak mı bırakacaksın beni?
Yahu sen çıkart ver. Zaten hazırlanacağım. Elbiseleri götürüp sahibine verelim. Sen de git bir an önce hazırlan.
Hasan Efendi bak, bir Yahudi'ye beni değişiyorsun.
Gördün mü Hasan Efendi? Beni asaladı, isimle alay etti. Neden yaptı bunları peki? Ben Yahudiyim de ondan değil mi?
İsmail bu ne dedi ya?
William Shakespeare, Venedik taciri, Shylock, üçüncü sahne, birinci perde.
Aa,
Yahudinin gözü yok mu? Yahudinin elleri yok mu? Organları, boyu posu, duyuları, duyguları, heyecanı yok mu? Aynı yiyecekle beslenmiyor mu? Aynı silahla yaralanmıyor mu? Aynı yollar, aynı hastalıklara yakalanmıyor mu? Aynı yollarla iyileşmiyor mu? Aynı kışın, aynı yazın üşüyüp ısınmıyor mu? Farkı ne Müslüman insandan? Zehirlenince ölmez miyiz?
nasıl ya?
Peki ya size haksızlık edersek öcümüzü almaz mıyız? Her şeyde size benzediğimize göre bunda da benzeyeceğiz tabii, değil mi?
Aman havanı alın. Alıngan olma. Hasan Efendi sinirimden öyle söyledi. Burası Shakespeare İngiltere'si değil, Türkiye. Yani Atatürk'ün Türkiye'si. Burası adil bir ülke. Burada dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir hoşgörü var. Burada Türk, Kürt, Laz, Çerkez, Abaza, Gürcü, Manav, Yahudi, Ermeni kardeşlik içinde yaşamış ve yaşıyor. Bunları bilmez misin?
Sağ olasın İsmail Efendi kardeşim.
Aman hanım sen gel. Ben elbiseleri alıp sana getiririm.
Yo, madem dürüst davrandın, versin 11 tane onluk, elbiseler onda kalsın.
Ama sen 10 tane onluk vermişsin.
Sana geri satıyoruz, ticaret yapıyoruz.
Vay canına minnet. Tamam. Verin.
Ande ben gidiyorum balada.
Ne bakıyorsun öyle tip tip bana?
Ya ne bekliyorsun? Git bir an önce giyin. Şimdi gelecekler seni görmeye. Git çabuk hanım seni güzelce giyindirsin.
Bana hanımdan dayak yedireceksin değil mi?
Ya hanımın lafı mı olur? Sen bir kükredin mi herkes tir tir titrer.
Öyle mi olur acaba?
Öyle tabi. Hatırlasana İsmail, çocukken herkesi döverdi.
Aklından yanlış kalmış. Ben hep dayak yerim.
Yahu sen kuru gürültüye pabuç bırakacak adam değilsin. Sen kazak erkeksin. Hadi yürü, dal içeri.
Ateş komşular geliyor.
Yahu bu ne gürültü, bu ne şamata. Allah'ını severseniz.
Oo, buyurun Hasan Efendi. Canım bu herif çıldırmış. Ben koca isterim deyip duruyor.
Ne herifi efendim, o kız değil mi?
Hasan Efendi de aklını bozmuş. Şimdi yangın var diye bağıracağım.
Ah fitne kutusu. Benim başımı derde sardın. Anlatsana yahu, anlatsana.
Telaş etmeyin efendim. Ne İsmail Efendi çıldırdı ne de bendeniz. Hani şu arka mahallede Tekir yok mu?
Belki.
Bak hala Bekir diyor ayol. Evet var. Ne olmuş?
Olacağı şu. Onu evlendirecekmiş. Annesi kız kardeşini bir kız bulsun diye bağa göndermiş. Bu adam sarhoş, ayyaş gezer. Evde barkta gözü de yok. Kim bu adama kız verir? Düşündüm taşındım bir çare bulamadım. Sonra Bekir'e bir oyun oynayalım dedim. Şimdi İsmail'i güzelce süsleyip kadın kılığına sokalım, kapının önüne koyalım.
Aman Hasan Efendi, bula bula bizim herifi mi buldun?
Neyim varmış benim? Aslan gibi adamım. Benden iyisini mi bulacak?
Telaş etmeyin efendim. Bunda bir kötülük yok. Bir kötülük olsa hiç ben araya girer miyim?
Aman bilmem efendi. İşte siz, işte o. Başına bir felaket gelmesin de.
Ama bu konuda yardımınıza ihtiyacımız var.
Elimden gelen bir şeyse hiç merak etmeyin.
Siz şimdi İsmail'i güzelce giydirin, süsleyin. Ben gidip görücülere haber vereyim. Evleri küçük olduğundan kapının önüne koyacak diyelim. Münasip midir efendim?
Pekala, pek güzel.
Hadi bana eyvallah.
Rezil olduk aleme.
Uğur sen.
Ha burada güzelce bir gelin var. Güzel de bir şeye benziyor. Kimlerden acaba?
Ah sersem beni tanımadı.
Oo, İsmail bu sen misin ya?
Evet benim. Benimle konuşurken yüzüme bak. Gözlerim kaymaz.
Güzel Olmuşsun. Elbise de pek yakışmış.
Maşallah de. Sonra nazarın değer.
Maşallah. 41,5 kere maşallah.
Benimle konuşurken yüzüme bak Hasan Efendi.
Görücüler geliyor Kartopu Hanım.
Kartopu da kim?
Sensin.
Vay, ben şimdiye kadar adımı bilmiyordum öyle mi? Benim adım Kartopu Hanım.
Öyle. Senin adın Kartopu Hanım.
Ben bu ismi beğenmedim.
Niye?
Sonunda top, mop.
Yahu bırak zevzekliği. Nur topu gibi kar topu.
Niye, ben adımdan memnunum.
Çünkü ben onlara öyle söyledim. Bundan sonra senin adın Kartopu Hanım.
Niye başka isim bulamadın?
Ya bırak zevzekliği. Şimdi gelince onlara sen ne diyeceksin onu de hele.
Buyurun hanımlar, çınar altında bir acı kahve içelim derim.
Onu. Sonra da benim yüreğimi indireceğim. Olmaz aman gözünü seveyim İsmail.
Bunda sakınacak ne var ki?
Şimdi Kartopu Hanım gibi sesini inceltip abu canım abu de bakayım.
Yaparım.
Yap bakayım.
Abu canım, abu.
Oo, o ne ya? Kavun karpuz satar gibi. İncelt sesini.
Abu canım, abu.
Biraz daha.
Abu canım, abu.
Biraz daha.
Abu canım, abu.
Biraz daha.
Pat, greyfurtları patlayacak.
Ama geliyorlar. Hadi göreyim seni İsmail Efendi.
Hasan bir tarafa gitme, Hasan.
Hoş geldin İmam Efendi.
Bu da kim? Nereden buldun?
Bizim bekçi Murtaza kahvede oturuyordu. Kalktım geldim.
İyi de bu adam dua bilmez.
Şşt, çaktırma. Bu oyunun duası böyle.
Taraflar nerededir?
Ya geride ya ileridedir.
Sussana boş mu lan? Batıracağım bizim parayı.
Buraya bu iki güzide, bu iki insanın evlilik merasimi münasebeti gereği sebebi dolayısı yüzünden toplanmış bulunuyoruz.
Kısa kes.
Ah, ne vuruyorsun ya? Hay hay. Hep beraber hay hay diyelim o zaman. Şimdi değil kefaller duayla birlikte. Eyüzü tavşaniküm yahniküm zerde. Allahümme zükka zükka. Allahümme abdal bekçi abdal çolak. Allahümme kazlar aklı fikri azlar. Aman bu duaya amin diyen kaz oğlu kazlar.
Bu duaya amin diyen zevat-ı kiramı dış kapıya mandal, çatladı kapıya hamal, kız kulesine bakkal eyleye.
Hay hay.
Aksaray'dan çıktım Fatih'e.
Ulan ben senin ettiğin duanın içine.
Sıra bana geldi değil mi? Hayır, bana geldi.
Çaktırma İsmail'cim, oynamana bak. Haydi çalsın sazlar.
Gökte yıldızlar ve suda kemençe misin? Gökte yıldızlar ve suda kemençe misin?
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Oyun bitti. Ha, öyle mi?
Bunlar beni seven arkadaşlar. Efendim, hepinize bu akşam geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. İki oyun önce vakıf yetkilileri gelmişti. Ben oyunun sonunda çıkıp konuşma yapmadım diye beni uyardılar. Her oyunun sonunda bir Sayın Avukat Selami Öztürk, Vakıf Başkan Yardımcımız İnal Aydınoğlu, Genel Sekreterimiz Tülay Aslaner'e 10 yıldır bu imkanları bize sağlayıp 582 öğrenciye, tiyatro severe, tiyatro gönüllüsüne bu imkanları sağladıkları için ilk başta onlara teşekkür ediyoruz.
Daha sonra her şeyimiz olan Sayın Süreyya Karaduman'a çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Tabii bu arkadaşlar Kastal Gençlik Tiyatrosu'nun sadece 13 elemanlı, 13 öğrencisi. Oyun grubumuz var, eğitim grubumuz var, yaklaşık değil 80 kişilik eğitim grubumuz var. 40 kişilik Pınar Hanım'ın dersini yaptığı yaratıcı drama küçük çocuklarımız var. Koca bir orduyuz tiyatro adına. Her gün tiyatro adına güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Her pazartesi farklı oyun oynuyoruz. Çok zor bir tempoda çalışıyoruz. İnanın arkadaşların bugün oynadıkları oyun gerçekten büyük emeklerin, büyük çalışmaların ürünüdür. Yaptıkları ufak tefek hatalar benim gözümden kaçmadıysa da umarım siz görmemişsinizdir. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ederim. İyi akşamlar.